Kuzenlerim yanında ve okuldan geldik biz. Üçümüz beraber okuyoruz ve şu an bir tanesi saçını tarıyor. Arkadaşlar şimdi size ablam Minecraft'ta yaptığım evi bir size göstersin ve o kendisi de bir baksın.
Eyes'i oynayacağız. Eyes'i. En sevdiğimiz oyun.
Ondan sonra eyes oynayacağız.
Hayır, şimdi
Kanka ilkten
Başla.
oynayalım.
Evet.
Hiç bakmayalım, ES oynayalım.
Minecraft'a bas, Minecraft,
Hiç bakma ES.
Minecraft, Minecraft, Minecraft değil.
Hayır o Minecraft, gerçek Minecraft paralısı.
Paralı mı?
Bak yemin et.
Evet. Evet.
Kızım paralıyı niye indiriyorsun?
Arda abim indirdi. Daha kolay şey, parasız o.
Salak mısın sen?
Evet parasız, Arda abim parasız indirdi onu.
Nasıl indiriyormuş?
Bilmiyorum, bana göstermedi ama indirdi tekçe.
Kızım bir de paralı olmasın.
Çok. Yok yok değil kızım. Arkadaşlar şu anda kusura bakmayın, tekçe bir tanesini gösterebiliyorum. Çünkü arkadaşlar şundan sonra bir de arkadaşlar sebebi de şu arkadaşlar.
Play'e basıyorum, play'e bastım.
Biz şu anda çok kötüyüz. Yani bir
Bu ne ya? Çipleri niye buraya koydun kızım? Bu çipleri niye boş boşuna buraya koyuyorsun? Bu ikinci, evet çip onlar. Bu ikinci kat. Ay pencereleri var.
Ne ikinci katı? Üçüncü.
Üçüncü kat mı?
Dördüncü belki de.
Bakalım nereye açıldığını görürüz. Burası ikinci kat. Evet.
Evet.
Orası birinci kat. Burası ne?
Burası ikinci kat.
Burası ikinci kat. Oha dört kat yapmışlar abi.
5 5.
Ya kızım bağırma kulağımın dibinde.
Efendim.
Hani?
Birazcık dağınık.
Oh my god.
Oh my god, paraları yerde.
Karket güzel olmuş. Kızım paralar yere atmış.
Hadi hadi sana videona devam et.
Bana da, bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Hasret'in odası
Videona.
Abi.
düzenliyor diye bir video.
Şeker şeker var.
Olmaz be.
Ver ver bana birazcık daha ver.
Ya tamam kızım yeter.
Bana da ver ya, bana hiç vermedi.
Arkadaşlar Hasret'in evinde öyle bir şeker var ki şunu cebime koyacağım bunları. Abi şunlara bak. Şeker dükkanı var sanki evde. Bir yıkayayım.
Hadi gel gel. Hadi videoya devam ediyor musun?
Oha senin evinde şeker dükkanı var Hasret.
Hadi devam edelim. Arkadaşlar.
Ver ya, video devam ediyor tabii ki de sonra. Gel Eyes oynayacağız.
Ay gösterdim mi Minecraft'ı?
Aa, gösterdim, Eyes oynayacağız şimdi.
Minecraft hep göster. 5 kat yaptım eve.
Evet herkes.
Bir kat daha yapsaydın ya.
Sera ördek, ördek. Hatırlar mısın?
Ay mavi açacaklı ördek. Evet. Şu anda şeker yiyerek oynayacağım Eyes'i. Ben koltukların kenarlarına koyuyorum biliyor musun? Şu anda şeyi şeker kağıdını koltuğun kenarına koydum. Oha sese bak. Ay acayip kötü. Evet başlıyorum. Sen bu oyunu bitirememişsin kızım.
Çünkü sizinle oynamak istedim, ben hiç oynamadım.
Tamam atladım. Devam et. Ediyorum çünkü ben bunu oynadım. Gerçekten kolay bir oyun. Biraz zor ama kolay.
Şiddet görüyorum, yardım edin demekmiş bu.
<laughs> Hayır. Ay oyuna başladım. Sesi acayip şey yapıyor bir de. Sesi biraz fazla. Ay çok kızım. Bu çok mu kıpırdıyor ekran? Ekran çok kıpırdıyor. Dur ayarlar nerede?
Bilmem.
Görüntüyü taşıyınca evet. Hassasiyeti biraz fazla. Devam et. Bakayım böyle hala. Evet böyle iyi.
Bunu alıyorum. Buraları açıyorum. Ya Allah aşkına boş çıkmasın ya. Ne için Allah aşkına. Ya var ya senin oynadığında var şey aç. Direkt olur. Şu aa, bir tane buldum. Koş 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 koş. Öyle bir ses şey yapıyor ki ödüm patlıyor.
O da bileklik.
Ya burada hiç göz yok ya.
Hı? Hı hı.
Ben zincirden bile güzel.
Tamam.
3 tane şu anda yaptım sadece.
Aha.
Ha şuradan da çıksa. Allah aşkına ya basamadım dur. Numara mı? Şuradan mı numara çıktı? Ya niye basamadım? Basamadım. Eyes niye hiç gelmiyor Allah aşkına? Geliyor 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 abi. Eşyalar sallanınca o geliyor demektir. Gözüm var, kullansam mı kullanmasam mı, kullanmam gerekiyor. Yapıyorum.
Abla şu odada olacak.
Kızım ben bunu oynadım. 15'te yandım. 15 borçla. Kaç tane borçam var ya? Ha, 4 tane. Hayır sesini biraz kısabilir miyim?
Kıstığın zaman ama arkadaşlar ses gitmez.
Yapıyor ya.
Geliyor geliyor. Çık oradan.
Hayır buraya giremez. Kapıları açamaz. Hepsi çıkartıp ödüm patlıyor. Öyle oldu. Şimdi ben mutfağa mı girsem yok. Direkt yine şuraya gireceğim. Kesin şimdi gelecek ben biliyorum. Bu öyle bir şerefsiz yani. Öyle geliyor hemen. Gitsem mi birazcık acaba?
Orada çıkacak karşına.
Geliyor geliyor. Sesleri duyuyor musun? Geliyor.
Hı hı.
Aşağı katta mı bilmiyorum ki. Gözlerim var. Hatta 3 tane. Ama şu anda kullanmak istemiyorum. Gitsem mi? Koş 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 koş. Oh. Rahatım.
Kapıyı kapat kapıyı.
Kapı kendiliğinden kapanıyor.
Ne olmuş ki? Herkesin baksana. Gözden bakacağım. Şu anda yukarıdaki katta ama.
Burası nere?
Kaç diyor ya? Beni takip ediyor şu anda. Gir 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 gir, gir. Kaç kaç. Oh, son anda kurtuldum ya. Kaç diyor ya.
Kızım siz yemeği de burada yiyin de daha iyi olur. Olur mu?
Yukarıda.
Olur mu? Yani anne biraz sonra yapacağız. Benim ablamlar biraz burada, tamam mı? Yemek yerler burada.
Hayır dur ya.
Çünkü öyle Ayşegül şef diye düşmesin yani bunlar laf şöyle yapıyorlar demesin. Değil mi?
Adamlar buradan gelmiş. Ya bir aradığım bir oda var. Onu bulsam kolay olur. Eğer bizi buralarda sıkıştırırsa yandık. Geliyor geliyor geliyor. Dur ya dur. Kaçabilsem. Kaçamam kaçamam hayır. Oh, son anda kurtuldum. Ay. Nerede ya?
Vereyim mi ağzına bir tane?
<laughs> Ağzında var zaten.
Belki de kırıldı bile bitti.
Ya abi Bodrum'daymış ya.
Arkadaşlar biz böyle kahve içiyoruz bu arada. Yani siz göremiyorsunuz. Ben burada kahvemi içtim ve bitirdim. Şu anda şekerimi yiyorum.
Arkadaşlar ablamlar biz bugün ders yapacağız bütün gün. O yüzden yani bendeler. Ve bütün gün video atabiliriz, derslerle ilgili de atabiliyoruz. Belki de atmayız arkadaşlar. Sebebimiz çok belli bir sebep. Çünkü arkadaşlar ders yapacağız. Yani aslında YouTube videosu çekmemize kızmıyorlar ama ders yaparken çekmiyorlar.
Kapı var, kapı var, gir, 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 gir. Şu anda 16 borçam var. Burada bir yerde bir şey var. Ay, çilek mi? Ben hep kahve şekeri istiyorum. Hadi sen oyna şunu ya.
Dur bekle, şekerimi açacağım.
Evet, şekeri sıkıştırdım. <laughs> O kadar gözüm var. Ya Allah kahretsin. Oldu. Yukarı çıkmalıyım. O aşağı kata inince yukarı çıkmalıyım. 16 borçam var. Sadece 4 borçam lazım. Hadi ya. Gidiyor şimdi buralar gelsin. Aşkın ne yapıyor?
Ayşegül dedi ki iyi tamam sana anlatsınlar dedi. Kalırız biraz dedi.
Gel odada oynayalım ama.
Biraz sakin.
Gel odada oynayalım.
Dedi ki isterlerse yemeğe de yesinler.
Ha ya.
Aslında evet, iyi fikir.
Kızım.
Kızlar günü yaparız.
Ya bugün şey yapalım, gitmeyin.
Şu anda ben video çekiyorum. <laughs>
Gitmeyin ha bugün. Gerçekten gitmeyin. Ders.
Aa bak ne şekeri buldum.
Limonlu.
Ben severim. Ama erimiş.
Ya aşağıda katta ne işin var abi? Bu yukarı çıkacak şimdi. Sadece bir gözüm kaldı.
Abla eğer ölürsem. Ne dersin arkamdan?
Sıra bende.
Kötü mü bilirdik dersin, iyi mi bilirdik?
Ben öleceğim, <laughs> ölmeyeceğim ki.
Baksana bir. Yukarıda.
Kadın sen bunu hiç yanarken gördün mü?
Ha gördüm, ben yaktım hatta.
Ne zaman?
Onu sallayınca veya bak diye düşündü. Ben hatta böyle disko yaptım.
Çok güzel bir şey.
Topaç mı bu Ayşe Hasret?
Evet.
Anne bunun döndürme çevirme şeyi ipi nerede?
Altta.
Nerede?
Altta merdivenlere sarı bir ip nokta onda.
Getirsene bana.
Git al.
Ya sen al.
Döndüm dolaştım yine aynı bölgeye geldim. İyi oldu. Neden dersiniz? Çünkü şimdi şimdi gelecek o canavar. Ve sadece 3 boşluğum kaldı bile. Ve aşağıdaki katlardaki bütün bohçaları galiba topladım. Yukarı çıkmalıyım. Yukarı çıkamıyorum her zaman orada olduğum için. Bunlar ne kız?
Bakıyorsunuz.
Çok güzel.
Ay, ay bu çok güzel.
Şu anda biraz Hasret mi bağırıyor?
Hı hı.
Niye?
İstiyorsunuz bu arada. Nereden biliyorsun?
Al.
Lan kapıyı da verdiğime de bulamıyorum Allah aşkına ya.
Nereden biliyorum? Bunlar ne kadar güzel bu.
Abi vermeyi de bulamıyorum, kaybettim.
Sen onu daha görmedin. Gel vitrinde sana bir şey göstereceğim. Gel.
Sen burada oyna. Yanınca da bende.
Bir şey ben şeyi bulamadım. Verdiğimi bulamadım. Kayboldum. Niye ya? Ödüm kopuyor. Bak geldim. Geleceğim için yapıyorum.
Şimdi o topaç nasıl döndürülüyor? Bana bir söyle bakayım. Nerede o topaç?
Getir topu.
Getirdik. Şakalar.
Dur ben.
Abi ya.
Burada.
Ay abla nasıl yap? Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil. Öyle değil, öyle değil. Arkadaşlar biz bu arada topaç döndürmek için iş uğraşıyoruz.
Yemekte yemek sistemi kalıyoruz biz.
Abi gözüm yok.
Kalabiliyor musun? Kalır mısın?
Daha fazla için.
Ayşegül nerede?
Altta. İyi tamam dedi. Biraz ders versin.
Oh.
Gitmesene Ayşe kız burada kal biraz.
Hayır.
Neden? Kalmak istemiyor musun?
Allah'ım nasıl gözüm yok? Sen hakikaten Ya 3 bot
Ya.
Şunu geçirsene şuradan.
Bunu oynamasam mı? Ben sıkıldım.
Ya nereden?
Arkadaşlar
Bu buradan geçmesin haberim olsun.
ne oldu? Niye donukluk yaşandı?
Böyle donup taşınıyor, geçmez.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Öbürkü videomuzda hoşça kalın.
Ben diyeyim onu ya. Öbürkü videomuzda hoşça kalın arkadaşlar.
Evet.
Kanala abone olun. Bildirimler açın. Ve like atın. Oh be.
Arkadaşlar bunlar kuzenlerim. Evet doğru dedikleri doğru. Hepinizi çok seviyoruz. İnşallah kanalımıza abone olup like atarsınız. Arkadaşlar sonra da size bir şey göstereceğiz.
Ver madalyaları.
Arkadaşlar ben hepinizi buradan öpüyorum. Bakalım kuzenlerim öpüyor muymuş? Öpüyor musunuz?
Öpüyorum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Şimdi kuzenim arkadaşlar ben burada uğraşıyorum kapatmak için arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu YouTuber'lar.
Madalya madalya. Aşet o kadar zeki ki madalya kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben spor madalyaları aldım 12 tane.
Hayır, biri okuma madalyası, diğer onlar.
Arkadaşlar bye bye.